Every American heart, and it's time we stand and say.
Trump'ın seçim zaferi en çok Ukrayna'yı endişelendiriyor. Zira Donald Trump savaşı bitireceğini vaat etmişti. Biden yönetiminin Ukrayna'ya verdiği desteği de defalarca eleştirdi. Trump'ın Kiev'e verilen askeri ve mali destekleri azaltacağı düşünülüyor. A B D'de yaşanan bu siyasi değişim Moskova'da da yankılandı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin Trump'ı tebrik etti. Ukrayna savaşının çözümüne ilişkin mesajlar verdi.
Как минимум. И я, пользуясь случаем, хочу поздравить его с избранием на пост президента.
Putin Soçi'deydi. Bir forumda konuştu. Trump'ın Ukrayna'daki savaşı durdurabileceğine dair sözlerine değindi.
Было сказано по стремлению, стремлению восстановить отношения с Россией, способствовать завершению украинского кризиса. Мне, на мой взгляд, кажется, это
Putin, Trump'ın cesur biri olduğunu söyledi. Suikast girişimindeki soğukkanlılığından da etkilendiğini belirtti. Trump'la görüşmeye hazır olduğunu da sözlerine ekledi.
Ну, то есть с Трампом готовы повести?
готово, готово.
Putin, Ukrayna'da ele geçirdiği topraklardan vazgeçmeyeceğinin mesajını da verdi. Ukrayna'nın sınırlarını güncel olayların dinamiklerine göre tanıyacaklarını belirtti. Kiev'le ateşkesin uzun süreli olması gerektiğini vurguladı. Ukrayna'nın NATO üyeliği ısrarından vazgeçmesini istedi. Öte yandan Trump da birçok kez Putin'le konuşmaya hazır olduğunu söylemişti. Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski ise yaşananlardan endişeli. Zira bu endişesi Macaristan'da Avrupa Siyasi Topluluğundaki basın toplantısına da yansıdı. Trump'ın savaşı hızlı şekilde bitirebileceğine yönelik açıklamalarının Ukrayna için kayıp olduğunu belirtti.
Хочемо справедливого закінчення війни. Я впевнений, що швидке закінчення війни – це втрати. Втрати. І, і я думаю, що е, якщо дуже швидке, це, ну, ми, мені, я не знаю цю ідею. Ми не говорили про це з президентом Трампом.
Zelenski müzakerelere de kapıyı kapattı. Müzakerelerde desteğe değil silaha ihtiyaçları olduğunu söyledi. Ukrayna Cumhurbaşkanı cephede şiddetli çatışmaların yaşandığına dikkati çekti. Kuzey Koreli askerlerden oluşan birliğin kayıplar vermeye başladığını söyledi. Savaştaki gerilimin tırmanmaması için müttefiklerden Rusya'ya baskıyı arttırmalarını istedi. Rusya'nın saldırıları ise sürüyor. Zaporijya'daki saldırılarda sivil yerleşim yerleri vuruldu. Ölü ve yaralılar var. Harkiv'de de on iki katlı bir bina saldırı sonrası kullanılamaz hale geldi. yirmiden fazla kişi yaralandı. Odessa'da bir okula İHA saldırısı düzenlendi. Bina hasar gördü. Rusya ordusunun Donetsk bölgesindeki ilerleyişi de devam ediyor. Bir yerleşim birimi daha ele geçirildi.